Bugün Üsküdar halkına asgari ücret beklentilerinin ne olduğunu soracağız.
Ablacığım, benim yaşım bittim. Askerlik ücretliyle bir işim yok.
Çok beklerim. <laughs> 25 bin lira olması lazım.
Peki ne kadar kira ödüyorsunuz?
Ben kira ödemiyorum.
28 bin lira düşünüyorum. Burada en az kira 15 bin lira. Maalesef 28 bin lira da kurtarmayabilir ama devletin de ona vereceği bir güç var. Asgari ücretler %80'i özel işverenlere bağlıdır. Bir tek devlete bağlı değildir. Ama istiyoruz tabii. İnsanlar biraz mağdurdur.
Asgari ücret beklentiniz ne kadar?
22.450-500 lira civarı. Enflasyona göre öyle bir şey yaparlar diye düşünüyorum.
Ay 25 bekliyor.
Neden 25 bekliyorsunuz?
Çocuklar zaten asgari ücretle çalışıyor. Ev kirası asgari ücretten fazla. Hiç olmazsa ellerine 5-10 kuruş geçsin.
25-30 arası. Çünkü ev kira, 4 çocuk büyütmesi, her şey pahalı. 12 ödüyorum, 4 tane yetim çocuğum var. Olmuyor yani.
Vallahi benim için en az 40 bin lira yani. Çünkü anca yeter. Emekli de biraz daha çıkmalı asgari ücretin yanı sıra.
Peki ne kadar kira ödüyorsunuz?
Bizim kendi evimiz ama kirada oturanlar için çok zor.
Yani en az İstanbul gibi bir yerde en az 25 bin lira olması gerekiyor. Kira artış, marketlerdeki artışlar, ciddi bir hayat pahalılığı var ya, 17 bin TL gerçekten düşük bir rakam. Ne emekli geçinebiliyor ne çalışan, kimse memnun değil bundan.
En az 30 bin olmalı. Ben kira ödemiyorum ama kiralar en düşük 25'ten aşağı değil. 30, 30, 30, 40. Asgari ücret 30 diyorum ama iki kişi çalışırsa. Yani tek kişi 30 da olmaz. Asgari ücretin en az 60 olması lazım.
Asgari ücret beklentimiz şu duruma bakarsan en az 30 olması gerekir. Bu kurtar yani. Ben şu an kiracıyım, kiradan kiraya geçeyim 35 diyor. Eğer ki iki kişi değilse, eğer ki gelirim yoksa ne yiyeceğim? 35'e oraya vereceğim. Ne yiyeceğim? Benim için değil. Ama şimdi hayat bitmiş. Bitirmişler.
Asgari ücret beklentim 25 veyahut 30. Çünkü oğlum benim özelde çalışıyor, öğretmen. Şu anda 20 bin lira para alıyor. Bir tane çocuğu var ve çok zor geçinmesi.
Valla bu pahalılığa bakarsak herhalde bir 40 bin falan olmalı. <laughs> Çok çok söyledim. Çünkü gerçekten her şey çok pahalı. Alış gücü çok düştü. Benim beklentim o ama vermeyeceklerini biliyoruz tabii ki de. Tahminim 30 civarı falan olur.
30'un altında olmaması gerekir. Alım gücü çok zor olduğu için 17 bin hiçbir şeyi karşılamıyor yani. Bir evde iki kişi çalışamıyorsa kira İstanbul genelinde 20'nin altında yok. İstanbul'da bana göre yaşanılmaz yani.
23 olmasını, 24 olmasını isterdim.
Ekonomi nasıl?
Hiç iyi değil. Yani normalde bugün bir ev kirası 20-25 bin liradan başlıyorken 17 bin lira asgari ücret almak ne kadar doğru? İnsanlar geçinmekte zorluk çekiyor.
Ekonomi çok kötü, berbat. Asgari ücret 50 milyar olmalı ama şu anki şartlarda 20 milyar falan anca verirler.
Şu anda pek iyi değil yani. 17 bin lira şu anda kiraları bile yetmiyor yani şu anda günümüzde. Öğrenci olaraktan bile hani çok zor yani. Aynı evde 3-4 kişi kalaraktan çok zor oluyor yani. Bence şu an minimum 30 olması gerekiyor.
Milletimiz ne kadar rahatlayacaksa o kadar çok beklentim var. 25 milyar falan olursa gayet iyi olur.